Arkadaşlar Devran ve Onur'la bu akşam saklambaç oynayacağız evde. Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Çocuklar hazır mısınız?
Evet evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Sen say.
Kim başlıyor saymaya? Onur başlıyormuş.
Eller ile Onur. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi bul bakalım.
Abim ne?
Vallahi ben söylemem. Ara bakalım. Ben söylemem. Oyun bu.
Burada seni.
Gördün mü? Sobele. Sobeledi. Tamam sobeledi. Aferin bak bir tanesini sobeledin. Devran yakalandın. Anne... Hayır sen söylemeyeceksin.
Ya seni.
Anne bak bir şey söyleyeyim mi? Bak Onur var ya ikinizi de gerçekten buldu.
Gerçekten mi?
Onur ebe seç. Kim olsun?
Anne.
Tamam anne sayıyor.
Hadi saklanın.
Dur. Bekleyin. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bakmıyorsun değil mi? Hayır hayır. Bakmayacaksın aşkım.
Önüm arkam sağım solum sobe. Geliyorum.
Tamam.
Neredeler?
Vallahi bilmiyorum ben.
Yön söyle bari.
Aşkım söyleyemem. Az önce söylemedim Onur'a.
Zaten Onur'u gördüm de.
Ama bakmaman lazım. Görmüş müydün?
Ama hayır şu an gördüm. Kapıyı aç.
He tamam. Ay bak kendini gösterdi. Ha Devran sobeledi.
Aa Devran! Ya sen nereden çıktın?
Aferin çak Devran.
Sen nereden çıktın?
Gel.
Aa bu nerede?
Aa!
Ya!
Bir şey söyleyeyim mi bu sefer?
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Tamam kazandınız ama ben burada saydım, orada saymadım. İkinize de söbe.
Hayır hayır o o değil.
Tamam tamam şaka.
Bak şimdi sırada değil.
Sıra bende Devran'da.
Sen bulamadın ki ikisi de sobeledi.
Yine mi bende sıra?
Tabii sen de. Hadi çocuklar bir daha.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çıkma Onur. Onur. Bak bak Onur. Sakın çıkma çıkma. Ha.
Önüm arkam sağım solum sobe.
Tamam.
Geliyorum.
Gel git bakalım. Ya bu çocuk var. <laughs> ya.
Aa Devran seni gördüm koltuk arkasında.
Gördün mü?
Gördüm sobe.
Onur.
Onur nerede acaba?
Nerede acaba?
Nerede Onur?
Dur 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 dur. Sobeledi. Onur sobeledi.
Ya.
Bak Onur sobeledi.
Sen var ya çok hızlısın.
Onur sobeledi.
Ama sıra devranda şimdi.
Devran sıra sende. Hayır hayır.
Yavaş say.
Bir, iki, üç. Başla. Ben başla. Tamam hayır hayır. Ben. Hayır hayır devam et.
Bir, iki,
Dön arkana dön.
dört,
Ya enerjin mi çok senin çocuk?
yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya Allah'ım. Bana bak hemen onu bulma. Hemen onu anneyi bul önce.
Annişko nerede?
Bilmiyorum anneyi bul. Onur'u en son bırak.
Tuvalette.
Tuvalette değil. Onur koş. Onur sobeledi. Çak. Harikasın. Anneyi bul şimdi. Bana bak bana bak. Şşt, kimseye söylemedim.
Söbe!
Sobeledi.
Burada da söbe, burada da söbe.
Ne oldu? Hadi gel.
Ne oldu?
Ama sen her şeye ağlıyorsun.
1, 2, 3 başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Yavaş say, yavaş say, yavaş, yavaş. Bakma. Ya bu bir oyun niye bakıyorsun ki? Bakma. He. Tamam saklandılar hadi. Sanki yerini biliyormuş gibi gidiyorsun ha. İnşallah bu sefer bulamazsın. Bakalım bulabilecek misin?
Geldi.
Ya Onur ya.
Biz aynı yere saklanmıştık ama.
İkiniz de kaybettiniz.
İkimizi de mi buldu?
İkiniz de kaybettiniz.
Küstü mü yine?
Devran Çak bu sefer de sen. Onur küstü mü? Ya ne oldu?
Hayır küsmedik biz oynayacağız.
Oynayacak mısınız?
Küsmedik.
Tamam mı?
Gel. Hadi Onur.
Devam mı oyuna?
Şimdi sıra anne.
Hadi şimdi sıra Onur'da.
Onur'da mı?
İki,
Arkadaşlar Onur'da izliyoruz. Sonra veda edeceğiz.
altı, yedi, sekiz,
8 e, 9 10 demedin.
dokuz, on.
Nerede anne?
Burada seni.
Abi buldu. <laughs> Seni de hemen buluyor. Aa anne var ya helal olsun. Oyunun gelin şimdi gelin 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 buraya gelin.
Ya.
Saklambaç oyunu oynadık evde. Şimdi bitiriyoruz. Görüşürüz.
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 Görüşürüz.